Hiç düşündünüz mü? Zor zamanlardan geçen birine bakıp "Vay be, ne kadar güçlü" dediğiniz olmuştur. Dışarıdan bakınca kaya gibi duruyorlar, değil mi? Ama ya o gücün arkasında bizim hiç göremediğimiz, sessizce ödenen bir bedel varsa? İşte bugünkü analizimiz tam da bu gizli bedele odaklanıyor. İşte o meşhur cümle, bunu çok iyi idare ettin. Ne kadar tanıdık geliyor, değil mi? Sık sık kullanırız, duyarız. Genelde iyi niyetle söyleriz, takdir etmek için. Ama bir duralım ve düşünelim. Bu basit iltifatın arkasında ne gibi fırtınalar gizleniyor olabilir? Bu söz aslında neyi örtüyor? İşte her şey bu metinle başlıyor aslında. O kadar tanıdık, o kadar masum görünen bir iltifata verilen insanı şöyle bir sarsan bir cevap var burada. Gelin şimdi hep beraber bu kelimelerin arkasına saklanan o gerçeği, o deneyimi anlamaya çalışalım.
Peki o "bravo, ne güzel idare ettin" sözüne karşılık ne geliyor dersiniz? Cevap hiç de beklediğimiz gibi değil. Çok net, çok keskin.
Hayır, etmedim. Sadece bu iki kelime. Ama bu iki kelime var ya, dışarıdan görünen o sakinlikle içeride kopan kıyamet arasındaki o devasa, o korkunç uçurumu tek başına özetliyor resmen. İşte o dışarıdan görünen iyi idare etme halinin aslı buymuş. Gözlerden ırak, tamamen kapalı kapılar ardında yaşanan bir kaos. Aklını kaybetmek, içindeki o parıltıyı, o yaşam sevincini yitirmek. Sessiz sedasız kanamak ve kimseler görmeden kendi içinde paramparça olmak. Gerçek bu.
Peki, insan böylesine bir içsel yıkımı nasıl saklar? Nasıl olur da kimse fark etmez? Metin, bu sorunun cevabını hepimizin çok iyi bildiği, belki de sık sık kullandığı bir şeyle veriyor. Bir gülümseme. Diyor ki, hiçbir maskenin beceremeyeceği kadar iyi yalan söyleyen bir gülümseme takındım. İnanılmaz bir ifade değil mi? Bir gülümsemenin en usta maskeden bile daha iyi bir yalancı olabileceğini söylüyor. Düşünsenize, içerideki fırtınayla dışarıdaki o sakin yüz arasındaki kopukluğu bundan daha vurucu nasıl anlatabilirsiniz ki?
Aslında psikolojide bu durumun bir adı da var. Duygusal maskeleme. Yani kişinin gerçek duygularını, acısını, kederini, öfkesini, genellikle toplum tarafından daha kabul gören, her şey yolunda mesajı veren bir ifadenin arkasına gizlemesi. Bu terimi bilmek önemli çünkü bu deneyimin ne kadar yaygın ve ne kadar gerçek olduğunu bize gösteriyor. Şimdi tüm bu maskeleme, tüm bu sessizce verilen mücadelenin sonunda gelinen bir yer var. Ve metnin son cümlesi, belki de en can alıcı olanı, bu sürecin en ağır sonucunu, o görünmez olmanın bedelini tek bir cümleyle yüzümüze çarpıyor.
Ama kimse fark etmedi. İşte bu kadar. Belki de en ağır bedel, en büyük acı bu. Verdiğin onca içsel savaşın, yaşadığın onca çöküşün sonunda tamamen görünmez olmak. O anlaşılma, görülme ihtiyacın var ya, onun tamamen karşılıksız kalmasının getirdiği o inanılmaz derin yalnızlık hissi.
Bu yüzden bu analizi bir özetle bitirmek yerine aklımızda kalması gereken bir soruyla bırakmak istiyorum sizi.
Her gün etrafımızda gördüğümüz o gülümsemelerin ardında aslında ne yatıyor? Belki de bundan sonra birine bunu ne kadar iyi idare ediyorsun demeden önce bir an durup düşünürüz. Belki de o güçlü görünen insanların yüzlerine biraz daha dikkatli bakar, o maskenin ardındakini görmeye çalışırız.